Rotka TV'ye hoş geldiniz. Ben Erhan Güner. Yeni programımız Ben Gurme Değilim'le karşınızdayım. Gördüğünüz üzere yemeği çok seven bir adamım. Ne yapalım? Biraz da yiyelim dedik. Bugün MasterChef Araz'ın çok sevdiğim kardeşimin Wake and Bake'indeyiz Acıbadem'de. Çok güzel yemekler yiyeceğiz. Ben zaten sürekli bayıla bayıla yiyorum. Biraz da size göstermenin vakti geldi. Hadi buyurun. Samet merhaba. Öncelikle teşekkür ediyorum.
Merhabalar Erhan abi, hoş geldin.
Öncelikle bizi ağırladığınız için çok teşekkür ederiz. Şahane lezzetler.
Hoş geldiniz abi, ayağınıza.
Benim sürekli yediğim lezzetler ama biraz da Rotka TV izleyicilerine anlatalım istedim bugün.
İyi yaptınız abi, ayağınıza sağlık.
Senden ricam bugün neler deneyeceğiz bir anlatırsan çok sevinirim.
Abi Quebec, Kanada'dan poutine patates deneyeceğiz. Böyle French fries patatesimiz var. Dana jurolu, karabiberli, soğanlı bir beşamel sos hazırlıyoruz. Sos olarak o geliyor. Lor peyniri ve crispy bacon'la servis ediyoruz. Eşlikçi olarak inanılmaz bir yemeğimiz. Bir eşlikçi olarak da hemen hemen her masaya servis ettiğimiz ürünlerden aynı zamanda da yöresel bir ürünümüz Mersin köylü patatesimiz. İnce slice çektiğimiz taze patatesleri deep fry kızartıyoruz. Ortasında sarımsaklı yoğurdumuz labneli böyle karıştırıyoruz. Kırmızı yağımız ve maydanoz şifonatımız var. İkisi böyle hemen hemen her masaya servis ediyoruz. Frankfurterimiz. İçerisinde inanılmaz böyle taş fırında pişirdiğimiz çıtır çıtır dışı Frankfurter sosisimiz, brioche ekmeğimiz, hardal, ketçap, içerisinde mek sos var. Kendi yaptığımız çıtır soğanlarla servis ediyoruz. İtalya'ya gidiyoruz oradan da.
Eyvallah.
<laughs> Supplì al telefone, içerisinde mozzarella peyniri var. Dışarısında domates soslu, parmesanlı tereyağlı bir risotto yapıyoruz. Mozzarella'ya sarıp deep fry kızartıyoruz. Altında da biber çatlı sosumuz var. Bir diğer eşlikçi olarak yaptığımız arancini'miz. Dışı parmesanlı tereyağlı bir risotto. İçerisinde İzmir tulum peyniri, gerdan eti var. Kapatıyoruz, paneleyip kızartıyoruz. Üstünde de maydanoz şifonat ve altında kuru domatesli mayonezle servis ediyoruz.
Ve Baoban.
İmza yemeğimiz, evet. <laughs>
Bizim buraya böyle herhalde koşa koşa gelmemizin sebeplerinden biri.
Anlatmaya gerek yok artık yani herkes biliyor.
Evet. Evet, herkesin bildiği lezzet, şahane bir lezzet.
<laughs> Evet. Burada da kendi yaptığımız şerbetlerimiz var.
Bir de şimdi masamıza yeni bir star geldi.
Evet. <laughs> Evet, o son zamanların en popüler yemeği Arjantin'den. Abi Arjantin'de normalde İtalya'dan Arjantin'e göç eden İtalyanların bulduğu bir pizza bu.
Hı hı.
Bazında bir pizza ama Arjantin'de sokak lezzeti olarak servis ediyorlar.
Hı hı.
Böyle yaşlı bir dayı yapar böyle 500-600 tane günde servis ederler.
Biraz böyle deep dish pizzayı andırdı bana tabii. O çok daha domates sosu falan bir şey ama yani görüntü olarak tabii o kadar şişik olmamakla beraber.
Evet, o ya normali orijinal versiyonu da zaten biz böyle bir kişilik, iki kişilik porsiyonladık bunu.
Hı hı.
Prezentasyonunu ona göre planladık.
Hı hı.
Normalde daha böyle yoğun peynirli, yani yüksekliği şu kadar falan oluyor yani. Biz biraz daha böyle bir iki kişilik tüketebilecek şekilde.
Valla nereden başlasam bilemiyorum yani şu an heyecanlıyım. Sanki ilk defa geliyormuş gibi.
Arancini Supplì al Telefone'den başlayabiliriz.
Evet, tamamdır. Peki. Şimdi buradan şöyle bir gelelim abi. Arancini zaten yani
Normalde İtalyanların değerlendirme yemeği abi.
hı hı.
Sadece pirinçten yapıyorlar. Risottoyu çok tüketiyor biliyorsun İtalyanlar.
Hı, evet.
Risottodan arta kalan pirinci ertesi güne böyle yuvarlayıp paneleyip kızartıyorlar. Altına türev sosla tüketiyorlar. Biz onu biraz daha içli köfte mantığıyla yorumladık. İçerisine İzmir tulum peyniri, keskin bir peynir.
Şahane bir lezzeti var ya.
8 saat taş fırında tütsüleyerek pişirdiğimiz dana gerdan eti de giriyor içerisine. İnanılmaz bir lezzete bürünüyor.
Peki bu gerdan etini başka Baobab'da da gene gerdan mı kullanıyoruz mesela?
Bağbanda da kullanıyoruz ama önemli olan sos olduğu için bileşimleri farklılaştırıp abi lezzetini bambaşka bir hale büründürüyoruz.
Hı. Hı hı hı.
Şimdi burada aldığın etteki lezzeti Bağban'da bambaşka bir lezzet alacaksın.
Şahane bir şeymiş. Çok farklı bir lezzet. Evet. Hı. Gerçekten yani sanıyorum sadece bu başlangıçlarla karnını doyurabilirsin burada, yani mükemmel bir şey. Zaten bu Mersin patatesi benim herhalde böyle bunu MasterChef'te de görmüştüm yapıldığını.
Evet.
En böyle ağzımın sularını akıtan şeylerden biriydi. Buraya gelince de bayılarak yemiştim. Şimdi bir de burada bir daha deneyelim.
Çok keyifli abi yani. Bir putin patates işte etli bağbandan sonra Mersin köylü araya böyle atınca çok keyifli oluyor.
Bir de herhalde piyasada bundan daha iyi bir cips de bulamazsın.
Evet.
Yani bu sadece bir, evet yani sadece bir patates lezzeti değil.
Hem organik doğal.
Yani o çıtırlığı da en baba cipslere kafa tutar.
Ya şu formuyla, şu görüntüsüyle servis edebilmek için açılmadan önce çok fazla demo çalışması yaptık ürünün üstünde abi. İşte nişastasını çok fazla yıkadık, bir gün suda beklettik.
Zaten
Çok fazla deneme yapıldı yani.
hazırlık süreci galiba bayağı bir uzundu yani ben hatırlıyorum Araz'ın.
Bayağı sürdü yani. ARAZ Şef'le biz bayağı bir çalışma yaptık yemeklerin üzerinde. Soslar girdi çıktı. Bayağı bir... Bunu denedin mi abi?
Şimdi denedim, inanılmazmış.
İnanılmaz keskin bir lezzettir.
Hem çok keskin bir lezzet hem de bacon da böyle yani çok, evet yani bacon'la lor peyniri.
Peynir biraz yumuşatıyor.
Lor peyniri zaten iyi bir katalizör galiba.
Evet.
Yani ben lor peynirinin kullanımını
Bu yemek geçişlerinde şerbetlerden de deneyebilirsin abi ağzını resetlemek adına.
tamam deneyelim valla, bunları da merak ediyorum.
En çok sattıklarımızın arasında tattığın demirinde, Cool Lime, Kızılcık.
Cool Lime. Vay, bunu da deneyelim abi. Bunları hepsini kendiniz yapıyorsunuz, doğru mu?
Tabii. Fesleğen tohumlu gül suyu şerbet. Böyle bir görüntüsü var.
Vay. Ben onu bardağın motifi sandım ya, inanılmazmış.
Fesleğen tohumları var. <laughs>
Bakalım abi.
Gül suyu da var içerisinde.
Hepsi birbirinden güzel ya. Valla. Ama ben artık Baobab'a geçmek istiyorum.
Bağbana geçelim.
Bunları da bitireceğim, bitirmeyeceğim sanılmasın.
Ben de şöyle fugazetteyi servis edeyim sana abi.
Eyvallah.
Baobab'ın bir de kokoreçlisi var menüde galiba, değil mi?
Kokoreçlisi de var.
Doğru.
Onu tek servis ediyoruz. Bütün etlerimiz, sakatatlarımız Balıkesir'den tedarik ediyoruz.
Bu arada evet, yani kafa karışmasın, normalde bazı şeyler böyle servis edilmiyor. Mesela Baoban etli söylediğinizde iki et geliyor ama biz bu <clears throat> yeme kapasitem bir yere kadar olduğu için bazılarından teker teker aldık.
Hı hı. Biz biraz da... <laughs>
Arancini'nin de bildiğim kadarıyla üçlü geliyor normalde falan.
Evet abi, üçlü geliyor.
Baobab'ın ekmeği de inanılmaz bir ekmek. Onu da kendiniz yapıyorsunuz.
Ekmeği çok sade bir ekmek. Çok yani içerisine ne koyarsanız koyun böyle yakışabilecek bir ekmek. O yüzden zaten bizim etli babanın sosu da harika.
Hatta galiba bir tatlıda da kullanıyoruz bu ekmeği, değil mi?
Evet.
Hı.
Baban lemon curd. Tatlıya da geçeriz abi birazdan.
Eyvallah. Peki o birebir aynı ekmek mi gene mesela tatlıda da?
Aynı ekmek, sadece onu deep fry kızartıyoruz abi.
Hı.
Buharda pişme aşamasını tamamladıktan sonra gene deep fry dışarısını Berliner tarzı kızartıyoruz.
Hı.
İçerisine pürüzsüz bir kört tekniğiyle hazırlanmış limon kreması koyup pudra şekeri ve gene lime zesti servis ediyoruz. Buram buram da böyle bir limon kokusu gelir ondan.
O da eminim müthiş ötesidir ya. Evet, şimdi şu en merak ettiğime geliyorum.
O da gelecektir.
Bu gazeteyi bir deneyelim. Hamur peki burada pizza hamuru mu gene?
Peynir severler.
Bildiğimiz pizza hamuru.
Evet, pizza hamuru. İki kat pizza hamuru kullanıyoruz. Altında, üstünde. Sarımsak, soğan. Peynirle inanılmaz yakışıyor abi.
Gerçekten inanılmaz bir lezzeti var bu arada. Yani burada bildiğim kadarıyla şahane de bir Roma pizzası da var.
Evet.
Ama galiba bu bağımlılık yaratır. Bir de ben bunu mesela kahvaltıda da yerim.
Kahvaltıda da gider, evet kesinlikle.
Evet, yani inanılmaz. Soğan da çok güzel.
Zaten sokak lezzetlerimiz saat 9'da servisine başlıyoruz kahvaltıyla beraber.
Evet.
Kahvaltımız da brunch şeklinde saat 4'te bitiyor. Kahvaltı, akşam servisimiz, sokak lezzetlerimiz 9'a kadar.
Kahvaltıda da çok ciddi bir menü var bu arada. Yani onları tabii şimdi göstermedik ama acayip bir menemen de var.
Evet. Bir gün kahvaltıya da beklerim, evet.
Çok güzel şeyler var.
Ya kahvaltıda biz ya genel olarak aslında bakış açımız ARAZ Şef'le beraber de böyle yöresel ürünleri de yer veriyoruz. İşte Konya'dan tiritimiz var, kahvaltıda soğanlama yorumumuz var. Poşe yumurtayla soğanlama servis ediyoruz. Soğanlamayı bilirsiniz.
Evet.
Osmanlı döneminde saraya kabul edilecek aşçılara yaptırırlardı. Yani çok özel bir yemek. Biz bunlara sahip çıkmaya çalışıyoruz.
Ben bunu tek başıma herhalde bitiririm öyle bir seviye. Son <laughs> hiç denemediğim Frankfurter kaldı. Bir de onu deneyelim.
Frankfurter geçelim.
Biraz böyle elimizi kirleteceğiz ama yapacak bir şey yok.
Evet, Frankfurter biraz öyle. Ya aslında bunun prezentasyonu, tasa şeyiyle, planlamasıyla alakalı dedim, abi çıtır soğanı biraz daha içine mi koysak?
Evet.
ARAZ Şef'le bazen böyle birkaç ürünlerle tartışıyoruz.
Hı hı.
Bu da tartıştığımız konulardan bir tanesiydi. Hani içerisine sıkalım meki, ketçabı, hani yemesi biraz daha şey olsun.
Hı hı.
ARAZ Şef de burası sokak lezzetçileri, bol bol peçete vereceğiz, yapacak bir şey yok demişti.
Ama görsel, evet, görsel de çok önemli.
Bunda da ekmeğin yumuşaklığı, sosisin tam böyle lezzetini alabiliyorsunuz.
ARAZ'ı da anlatmıştım, sana da anlatayım. Bu benim açılışa geldiğimde yediğim şeydi. Ben o gün işten dolayı biraz geç geldim. Baoban hayaliyle geldim ama yakalayamadım onu.
Açılışta böyle mini banlar servis etmiştik.
Evet, ARAZ da bana ne yiyeyim dediğim zaman Frankfurter'i önermişti. Ben de çok böyle açıkçası sosis Frankfurter falan seven biri değildim. Ama yani bayıldım, özellikle soğan detayı bence çok inanılmaz fark yaratıyor.
Evet, çıtır soğan.
Ve ekmek de öyle.
İçerisinde kullandığımız Mac sosta da normal kuru soğan kullanıyoruz.
Hı hı.
Yani sosis bence soğanlı zaten eşlikçi olarak çok mükemmel oluyor.
Sosisi zaten başlı başına şaheser.
Evet.
O yüzden ben inanılmaz beğendim. Frankfurter'i belki de böyle tek yediğim, sevdiğim yer burası olabilir.
Afiyet olsun.
Hı hı.
Yani güzel, kaliteli ürünlerle çalıştım abi. Kusursuz, lezzetsiz ürün çıkma olasılığı çok düşük yani.
Kesinlikle. Bunları da deneyelim.
Evet, ağzını resetle abi. Limonatamız.
Of. Bu bir önce geçtiğim sorumum. O erik miydi acaba ya? Eriğe benzettim ama ha, kuru üzüm, evet belki kuru üzüm olabilir.
Bu yok. Kuru üzüm şırası olabilir. Evet, şu sultan şerbetimiz. Ama genelde çok tercih edilenler Cool Lime, fesleğen tohumu, gül suyu şerbet, limonatamız.
Limonata inanılmaz.
Evet.
Hafif ekşi böyle.
Kuru üzüm şırasını ben çok tavsiye ediyorum.
Tam benlik bir limonata. Ben böyle yalan dolan limonataları sevmem harbiden. Böyle şekeri bastıkları falan.
Evet.
O limon tadını alıyorsun.
Yani şöyle, genelde alkol neden servis etmiyorsunuz diye müşterilerimiz çok şikayette bulunuyor.
Son bunu da deneyelim.
Onun yerine kuru üzüm şırası tavsiye ediyorum. Böyle şarap notaları geldiği için onunla.
Hepsi birbirinden güzel bu arada. Yani benim hiç sevmediğim lezzetler de var. Mesela ben gül benim için böyle yani sevilen bir şey değildir falan ama yani o bile inanılmaz keyifle içtim.
Evet, gül suyuna karşı öyle bir genel olarak tepki var ya.
Yani bazılarını zaten diktim kafayı bitirdim. Ama yani hepsi birbirinden güzeldi.
Afiyet olsun.
Denediğimiz her şey inanılmaz.
Afiyet olsun.
Senin bu arada yani buradaki rolün sous şef olarak görev alıyorsun bildiğim kadarıyla. ARAZ'la yol arkadaşısın ve az önce el emeğine de şahit oldum. İnanılmaz yetenekli birisin. Seni tanıdığıma da çok memnun oldum.
Teşekkürler. Ben de çok memnun oldum. Abi biraz yediklerimizi sindirdiysek tatlıyla devam edebiliriz.
Abi çayla sindirdik birazcık.
<laughs>
Buranın harika çayıyla sindirdik. Gerçekten çok iyi bir çay.
Cemil abi sağ olsun.
Evet, müthiş bir çay içtik. Şimdi ne yiyeceğiz abi?
Abi Selanik tatlımız var. Normalde Kasım ayına özel yaptığımız bir tatlıydı. Biz ekip arasında da böyle haftalık ARAZ Şef'le beraber ekip arkadaşlarımıza görev veriyoruz. O da Kasım ayında verdiğimiz haftalık görevlerden bir tanesiydi. Altında bir tart tekniği hazırladığımız un helvası var. Üstünde süt muhallebisi var. Tekrar fırına atıyoruz. Üstü kızardıktan sonra şerbetle buluşturuyoruz. Hem şerbetli hem sütlü bir tatlı. Bu arada Atatürk'ün de en sevdiği tatlı.
Böyle çok, aynen.
Aa evet, tamam, ben hatırladım bunun hikayesini. Doğru, evet. Atatürk'ün en sevdiği tatlı.
Bizim için çok özel bir tatlı.
Hafif de bir tatlıydı. Ben bunu denedim. O ama geçiciydi, doğru, evet.
Evet, hafif.
Sonradan kalıcı oldu menüde galiba. Tamam, süper. Diğerlerini hiç denemedim ama.
Buenomuz.
Onu denedim bir tek.
Buenomuz vazgeçilmez tatlımız. Altında bir yanık tereyağlı crumble var. Mascarpone peyniri, fındık kreması, lime suyu ve az bir miktarda maldon tuz atıyoruz abi, deniz tuzu.
Hı hı.
Üstünde çikolatalı ganaj, tekrar crumble ve lime zeste servis ediyoruz. Böyle buram buram limon kokusu gelir ama çok fazla kremasından limon aroması gelmez.
Şahane. Hı.
Asıl ekşi tatlımız, ekşi severlere özel planladığımız.
Evet. Dört gözle beklediğim o.
Berliner'den yola çıkarak yaptığımız böyle bana ekmeklerini deep fry kızartıyoruz. Arasına pürüzsüz bir kör tekniğiyle hazırladığımız limon kreması geliyor. Pudra şekeri ve yine lime zeste servis ediyoruz. O da ekşi severler tatlısı diyoruz biz.
Of.
Benim favorim kızarmış baklava.
Evet. Bunu
Böyle uzak doğuluların kızarmış dondurması var. Dışı kadayıflı abi.
evet.
Ona tepki amaçlı yaptık biz bunu.
<laughs> Tepki.
Bu tatlıda da benim abi hayalim böyle bütün restoranlarda servis edilebilecek, bütün pastanelerde böyle satışa hazır halde servis edilebilecek hale gelmesini istiyorum Türkiye'de.
Bu deep fry mıydı?
Soğuk baklava gibi aslında.
Deep fry mı bu da?
Deep fry yapılıyor abi.
Hı.
İki kat baklava yufkasını yağlıyoruz.
Of. Patlıyor buradan zaten.
Şöyle iki kat baklava yufkasını yağladıktan sonra kesme Maraş dondurmasını porsiyonlayıp böyle içerisine koyuyoruz.
Of. Bu hafiftir de tahmin ediyorum.
Evet ya şerbette bekleyen bir tatlı olmadığı için kızarma işlemi bittikten sonra şerbette şey yapıyoruz.
Hı hı.
Şerbetini veriyoruz, file fıstığını veriyoruz. Ben şöyle sana servis edeyim abi.
Of.
Sadeliğini anlayacaksın.
Hı hı.
Şöyle ben de bakayım abi buna. Bayağıdır yemiyordum.
Gerçekten inanılmaz güzel bu arada.
Keyiflidir abi. Çok sade.
Şu dondurması da çok güzelmiş bu arada.
Genelde böyle çok çok fazla yemek yiyen misafirlerimiz işte kızarmış dondurmamızı, kızarmış baklavamızı muhakkak deneyin diyorum. Şu anda baklavayı yiyemeyiz falan diyorlar.
Hı hı.
Ben gene de ikram veriyorum.
<laughs> Müptelalık başlıyor değil mi?
Bir tane daha sipariş ediyorlar. <laughs> Evet.
Gerçekten çok iyiymiş ya bu arada. Yani evet. Emre Bey, siz de yiyin bunu muhakkak.
<laughs>
Gerçekten inanılmaz iyi. Evet, sırada ne var abi?
Ya hem sıcak geliyor hem böyle bir soğukluk geliyor.
Şeyi bu arada baklava hamurunun da çok kalın olmaması da inanılmaz güzel.
Evet.
Yani dondurma gerçekten şovunu yapıyor evet ama evet.
Evet. O hamurun tadını da alıyorsunuz, dondurmanın tadını da alıyorsunuz abi. O çok keyifli oluyor.
Çok güzel.
Bu öyle devam edebiliriz abi. Bu ekşiyi en sona saklayalım.
Devam edelim. Böyle bütün notaları birden mi alalım yoksa ayrı ayrı mı almak lazım sence?
En dibinden alırsan abi.
Yani en alttan en yukarı kadar her şeyi daldırdım ben.
Hepsini böyle birleştirip Somer Şef gibi abi. <laughs>
<laughs> Hmm. Limon beklediğimden daha yoğun ve harika. Ben limon zaten söylemiştim ya,
Bizim en çok servis ettiğimiz tatlılardan abi.
lemon curd'u çok çok bekliyorum diye ondan dedim. Limon tatlıyı inanılmaz yakıştırdım. Çok sevdiğim bir şeydir zaten. Çok güzel. Bunda da çikolatanın çok olmamasını çok sevdim bu arada. Çok yoğun çikolata olsaydı o da biraz öldürürdü sanki. Ama mascarpone'u da alıyorum, limonu da alıyorum.
Evet. Evet.
Harbiden harika bir arge var burada da. Ona en son geleceğim.
Aynen.
Bunu zaten denediğim için Selanik'ten Keserken biraz dağıttım ama olsun.
Selanik'e geçelim. Genelde yemekten sonra çay mı tercih edersiniz, kahve mi tercih edersiniz diye soruyorum müşterilerimize.
Ben çay... Ha, okey.
Ondan sonra mesela çay derse işte kızarmış baklava, Selanik tercih ediyorum, tavsiye ediyorum. Eğer kahve derse Bueno, lemon curd, Nutellalı pizzamız.
Gerçekten çok iyi ya. Ya bunun muhallebisini tek başına kaşık kaşık yerim.
Onları tavsiye ediyorum.
Ama şu an bir de böyle çok taze, hafif böyle sıcak da geldi. İnanılmaz güzel. Altındaki helva da şahane. Ben şöyle helvasını da bir sade yiyeyim.
Aslında esprisi o altındaki tart tekniğiyle hazırladığımız helvada abi. Orası çok keyiflidir.
Çok güzel ya.
O kıyırlık zaten bambaşka bir...
Bundan bir çatal daha atalım abi bundan. Şimdi benim programın özelliği
Şöyle yaparsan daha iyi oluyor abi. Bunun bir yeme tekniği var. Şöyle kesiyoruz. Kestikten sonra çatalı batırdığımızda o altındaki un helvası dağılıyor abi. Şöyle kestikten sonra bununla ilgili bir videoda yapabiliriz aslında. Şöyle altına girip aldığınızda üstündeki yanıklık kısmı, kremamsı kısmı, süt helvası kısmı, un helvası kısmı böyle tek seferde alabiliyorsunuz.
hepsi bir geliyor. Benim şimdi programın alameti farikası biraz şey Samet. Ben harbiden gurme değilim. Ben gördüğün gibi iyi bir gömücüyüm abi.
<laughs>
Ben iyi bir yiyiciyim. O yüzden de böyle çok detayları anlatmak tabii ki beni aşar. Onu senin gibi biri yanımda anlattığı için çok şanslıyım. Ben de böyle şahane tatları denemiş oluyorum ama burayla bu programı başlatmak istememin sebeplerinden biri gerçekten çok sık geldiğim, çok sık yediğim ama hala menüsünü bitiremediğim bir yer olmasıydı. Bugün de 3-4 tane ilk defa yediğim şey, yani hepsi birbirinden güzel gerçekten ya, harikasınız valla.
Ayağınıza sağlık abi, afiyet olsun. Elimizden geleni yapıyoruz.
Şimdi geldik bizim babaya.
Az solise. <laughs>
Aynen. Bu aynı Baoban'daki ekmeği deep fry ediyorduk.
Abi o da şöyle bak. Şöyle tutuyoruz.
Of, böyle dalalım mı?
<laughs> Şöyle dalacağız.
Bir tık böyle donat hamuruna da dönüşmüş bu dışındaki.
Berliner gibi.
Evet evet. Vallahi şahane. Yine içindeki limon aroması inanılmaz güzel.
O keskinlik.
Genel olarak zaten bu restoranla alakalı herhalde söyleyebileceğim en önemli şeylerden biri bu oldu. Lezzetleri inanılmaz net hissettiren, o ağızda o tadı bırakan ve her şeyi birbirine karıştıran değil, bütün lezzetleri ayrı ayrı alabildiğim bir yer.
Hı hı. Evet. Sadelik çok önemli abi.
Baoban'da ona çok şaşırmıştım mesela ilk yediğimde.
Sonuçta küçük bir porsiyon bir şey. İçindeki et ve sos o kadar güzel ayrışıyor ki ağzının içerisinde. İnanılmaz hoşuma gitmişti.
Ya kaliteli işte sokak lezzetlerini tadarken demiştik ya abi, kaliteli ürünle çalışmak çok önemli.
Hı hı.
Kaliteli bir ürünle çalıştığınız zaman çok fazla bir şeyleri böyle iç içe entegre etmenize de gerek kalmıyor. Yani güzel bir domatesi tuz bile ilave etmeden böyle keyifli bir şekilde çiğden yiyebiliyorsunuz.
Kesinlikle. Evet. Zaten ürünler hep çok kaliteli.
Biz de mesela evet pizzamızın sosuna sadece tuz koyuyoruz.
Hı hı.
Başka bir ağır bir baharat ilavesi etmiyoruz yani.
O da özel bir domates kullanıyordunuz mesela, değil mi?
Evet, San Marzano domatesi kullanıyoruz.
Evet. Onu da hatırlıyorum.
İtalya'da San Marzano bölgesinden geliyor.
ARAZ sık sık bahsediyordu ondan da.
Onun özelliği de, o domatesin özelliği de abi, asitik dengesinin düşük ve az çekirdekli, bol etli olması.
Hı.
Pastalarda ve makarnalarda ve pizzalarda en uygun domates.
Hı hı. Peki bir de haber var. Yeni dükkan geliyor Ataşehir'e.
Evet. <laughs>
Konsept çok değişecek mi? Nasıl olacak? İsim farklı galiba.
Konsept biraz daha Buns and Fries olarak geliyoruz. Bun olacak, smash burger olacak, Wake and Bake'de çok sattığımız ürünler olacak.
Hı hı. Hı hı.
Tavuk karagedir, putin patatestir, Mersin köylü, French fries'larımız olacak orada gene soslu bir şekilde.
Oh.
Onları servis edeceğiz orada. Take away tarzı olacak ağırlıklı.
Hı, okey, güzel.
Öyle bir konsepte bir yerde planlıyoruz.
Çok çok var mı daha açılmasına? Yakın mıyız?
Yakında diyelim. Daha tam tarih belli değil.
Okey, süper. Valla orayı da merakla bekliyoruz.
Çok yakında.
Samet, valla ne desem az. Bizi şahane ağırladın. Çok teşekkür ederim.
Çok memnun oldum abi. Ayağınıza sağlık.
Gerçekten evimizde hissettik. Sana da Araz'a da çok teşekkür ederiz. Rotka TV'yi takip etmeyi, videoları beğenmeyi unutmayalım arkadaşlar. Ve Wake and Bake'in adresini zaten aşağıda paylaşacağız. Bol bol çıkın çıkın gelin buraya. 20 kere gelseniz, 20 farklı şey yeseniz 20'sinde de bayılarak gideceksiniz. Emin olun. Çok teşekkür ediyoruz.
Ayağınıza sağlık abi.
Teşekkürler.
Teşekkürler.